Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Google Forms'u uzaktan eğitimlerde nasıl kullanacağınızı anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar bir sayfa açıyoruz. İnternet tarayıcı adresini forms google nokta com yazıyoruz. Sahip olduğunuz Gmail hesabıyla giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Gmail hesabınıza tıklıyorsunuz. Şifrenizi girdikten sonra ileri diyoruz. Evet arkadaşlar, form modülüne girmiş olduk. Boş olan, artı olan bölüme tıklayacağız. Öncelikle başlıksız formuma bir isim yazıyorum. Silifke Bilim ve Sanat Merkezi yazıyorum. Form açıklaması olarak zeka soruları yazıyorum. Şuradaki temayı özelleştirebiliriz arkadaşlar. Renk seçimini yapıyorum. Üst bilgi için resim seçiyorum. Masa üstünden kurumumuzun logosunu ekliyorum. Evet. Üst tarafa kurumumuzun logosunu ekledik. Artık buraya sorularımızı ekleyebiliriz. Şuraya birinci soru yazıyorum. Hatta birinci soru yazmadan önce şu artıya tıklayalım. Şunu kısa yanıtlı kısa yanıtlı olacak şekilde seçiyorum. Adınız ve soyadınız. Gerekli olan butonu aktifleştiriyorum. Bu sorularınızı hangi öğrencileriniz cevaplamışsa burada görmüş oluyorsunuz. Şurada arkadaşlar artıya tıklayarak soru eklemeye başlıyorum. Resim eklemek için daha öncesinden hazırlamış olduğum soru görsellerini eklemeye çalışacağım. Önce birinci soruyu ekliyorum arkadaşlar. Birinci soruyu ekledikten sonra arkadaşlar şuradan bu sefer soru yerine çocukların cevaplarını yükleyebileceği bir alan oluşturuyor. Dosya yükle, yükleme alanı. Birinci sorunuzun cevabını yükleyiniz. Evet arkadaşlar. Böylece birinci zeka sorumuzu ekledik. Bu kısmı silebiliriz. on soruluktan oluşan bir zeka sorusu oluşturmaya çalışacağım. Şuradayız arkadaşlar. Burada resim ekleyi seçiyorum. Göz at diyorum. İkinci soruyu ekliyorum. Arkadaşlar yine buradan resim ekleyi tıklıyorum. Göz at diyorum. Şuradaki ikinci sorumuzu aç diyerek yüklüyorum. Tekrar artıya tıklıyorum. Buradan dosya yüklemeyi seçiyorum. İkinci sorunuzun cevabını yükleyiniz. Evet. Üçüncü sorumuzu gerekli diyorum bunu. Evet. Yine tekrar soru ekliyorum arkadaşlar. Buradan resim ekle diyorum. Üçüncü sorumu ekliyorum. Üçüncü sorumu ekledikten sonra şuraya üçüncü soru yazıyorum arkadaşlar. Hemen onun altına öğrencilerin cevaplarını yüklemeleri için bir alan daha açıyorum, ekliyorum. Dosya yükleme alanı olarak seçiyorum. Üçüncü sorunuzun cevabını yükleyiniz.
Gerekli tıklıyorum. Gerekli tıkladığınız zaman arkadaşlar öğrencileriniz bu soruyu çözmeleri gerekiyor. Evet. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar eklemeye. Sağ taraftaki komut butonlarıyla tema rengini değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar artıya tıklayarak soru eklemeye devam edebilirsiniz. Ben size daha fazla zaman almamak adına hızlı bir şekilde yapıyorum. Ve on sorudan oluşan bir zeka soruları oluşturuyorum. Siz arkadaşlar farklı amaçlar için kullanabilirsiniz. Biz bilim ve sanat merkezleri için olduğu için atölye çalışmalarında kullanacağımız etkinlere dönük hazırlıyoruz. Siz öğrencilerinize denemeler için kullanabilirsiniz. Test hazırlayabilirsiniz buradan. Ee, sorular düzenleyerek öğrencilerinize şuradan gönder dediğiniz zaman WhatsApp'la, Gmail'le gönderip çözmelerini sağlayabilirsiniz. Ön izlemeye bakalım arkadaşlar. Evet, ön izlemeye baktığımız zaman bu şekilde görmüş oluyoruz. Öğrencileriniz karşısına bu şekilde sorular çıkacak. Çözdükleri soruları, cevaplarını dosya ekle butonuna tıklayarak ekleyerek size gönderebilirler. Çocuklar eklemiş oldukları bütün cevaplar sizin Gmail hesabınıza gelmiş olur. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Keyifli güzel çalışmalar diliyorum.